Akbük Kanalizasyon Kolektör ve Terfi Merkezi yapımı. İşin toplam maliyeti 350 milyon TL. Şu anda iş yaklaşık %65 ve hedefimiz 2025'in Ocak ayında bitirmek. Yani Akbük'ün kanalizasyon kolektör hattını Didim'e bağlantısını sağlamak amacımız bu. Ve biz vatandaşlarımıza söz vermiştik. Sözümüzü de yerine getiriyoruz. Emeği geçen herkese şimdiden teşekkür ediyorum ben.
Çok büyük bir proje, çok büyük bir hizmet. Bu ülkenin bu ekonomik krizinde, bu zor durumunda Cumhuriyet Halk Partili belediyeler geleceğimiz için, gençlerimiz için, temiz bir doğa için, temiz bir deniz için, temiz bir çevre için çalışmaya devam ediyorlar. Ben bu yüzden başta başkanımıza ve ASKİ Genel Müdürümüze ve tüm çalışanlarımıza bir Aydınlı olarak, bir Aydın milletvekili olarak çok teşekkür ediyorum.